Tabii bir e, ÇED genişletme kararı alınıyor ve bu e, burası aslında bildiğiniz gibi Erzincan birinci derece deprem bölgesi ve Savurlu, e, Sa, Sabırlı Deresi, bütün şeyler karıştı birbirine. Sabırlı Deresi, şimdi bazı hocaların çalışmalarına göre aktifliğini yitirmiş bir fay, oradaki kil kalınlığı nedeniyle, bazı hocalarımıza göre de aktif bir fay ve M T A'nın da aktif fay olduğuna dair raporları var. Ve siz burada oldukça riskli, siyanürlü ve sülfürik asitle üretim yapılan bir tesis kuruyorsunuz. Ve tabii ÇED raporu istiyorsunuz. ÇED onaylanıyor. Sizin hatanız değil, siz istersiniz firma olarak. Ve üzerine de genişletme, yani ÇED'i daha da genişletme e, raporu alınıyor. E, buradaki fayın aktif olup olmadığına dair bir çalışmanız var mı? E, onu öncelikle bir sormak isterim. E, bir de Mart ayında, Mart ayından itibaren bir takım emarelerin olduğu, yani bu e, liç yığınındaki kaymanın e, çatlaklar görülmüş olduğu burada. on üç Şubat iki bin yirmi dört günü sabahı da liç sahasında bu çatlaklar görülmüş olmasına rağmen e, madende tam kapatılma yapılmadığı, e, bu kadar yüksek riskin olduğu bir madende alınması gereken hayati kararların binlerce kilometre ötede Denver'a sorulması, yani hep bunlar ifade edildi. Bizi bilgilendirirseniz memnun oluruz bu konuda. O gece madenin en üst, en üst düzey yetkilisi olan Ian Ronald Gully, tam doğru mu okuyorum bilmiyorum, A B D Denver'a mail attı ve saatlerce bu mailin yanıtını beklediği doğru mudur? Bunu sormak isterim. Ee, yine e, durdurulması gereken işin durdurulmadığı gibi e, yığın içi e, hazırlanırken bir kere buna dair bir jeoteknik raporun olması gerekiyor. Kaç metre olacağı, kaç işte eğiminin ne olacağı, yığın içinin yüksekliğinin ne olacağına dair bir proje olması gerekiyor. Bu proje hazırlandı mı? Hazırlandıysa projeye uyuldu mu? Uyulduysa niye bu kaza oldu? Uyulmadıysa niye uyulmadı? Soru bu. Ve neden gereken önlemler alınmadı? Yani normal koşullarda bu yığın içinde bir hareket başladıysa mutlaka bir emare vermiştir. Basit bir jeolog gözlemiyle dahi bu emareler görülebilirken neden buna dair herhangi bir önlem alınmadı? Ve alan neden tam anlamıyla boşaltılmadı? Yani bu, bu emareler varken neden tam anlamıyla boşaltılmadı? Jeoradar kullanılıyor mu bölgede? Mesela bu ölçümleri yapmak adına jeoradar kullanılıyor mu? E, yeterli miydi bu jeoradar sayısı? Değilse neden yeteri kadar jeoradar konulmadı?
E, madeni, madenin yöneticileri olarak gerek jeoradarlardan gelen mesajlar ve gerekse gözle görülen çatlaklara rağmen tüm çalışanların tahliye edilmediği görülüyor ve tehlike devam ederken kamyonların liç sahasının çevresinde çalışmasına ve işçilerin de liç yığı üzerinde, liç yığının üzerinde ve çevresinde bulunmasına izin verildiği görülüyor. Neden buna izin verildi? Ee, yine baktığımız zaman e, Sabırlı Deresi'nde önceden bu risk görülerek, hani bize diyorsunuz ki devlet su işleri sedde oluşturdu, e, işte sondajlar yaparak geçirimsiz iki e, şey baraj oluşturduk ve bu yığının Sabırlı Deresi'ne akmasını engelledik. Güzel. Peki bunu önceden bir e, acil eylem durum planı yok muydu? Yani bu liç yığının olası bir kaza, olası bir deprem, olası bir sarsıntı, olası bir patlatma e, ve titreşim sonucunda bu liç yığının harekete geçerek akması göz önünde bulundurulup öyle bir acil durum eylem planı yok muydu? Ve bu önlemin devlet su işlerinin almış olduğu bu seddenin, yani Sabırlı Deresi'ne ulaşmasın diye alınması gereken önlem önceden alınması gerekmez miydi? Bu geçirimsizliğin sağlanması önceden düşünülmesi gerekmez miydi? Hani bize burada sonradan yapmış olduğunuz önlemleri anlatıyorsunuz. Bunu da devlet tarafından yapıldı. Belki parası size ödetiliyor, o önemli değil. Onlar yaşamları geri getirmiyor. Şimdi Çöpler Altın Madeni'nde yılda kaç ton dore altın, gümüş, bakır üretiyorsunuz ve ne kadarını devlet hakkı olarak ödüyorsunuz? Onu da merak ediyoruz. Bir ton dore altın elde etmek için kaç ton siyanür ve kaç ton sülfürik asit kullanılıyor? Çöpler Altın Madeni kapasite artışı ile ilgili ÇED raporunda siyanür kullanımı yaklaşık yedi bin tondan on bir ton, on bir bin tona, sülfürik asit kullanımı ise yine kapandı Sayın Başkanım.
Ay bir dakika bize.
Evet, şimdi açıldı.
Ha, tamam.
Sorulara dayanamadı mikrofon.
Sorular ama sormayın isterseniz.
Sonra sorun, sonra sorun.
Bu ne demek efendim, öyle şey mi olur?
<laughs> Ee, sülfürik asit kullanımı da yılda yaklaşık dokuz bin tondan yüz yirmi iki bin tona e, çıkarılmış ÇED raporuna göre. Özellikle sülfürik asit kullanımındaki bu büyük artışı nasıl açıklıyorsunuz? Yine Çöpler Altın Madeni'nde kapasite artışına önce saniyede yüz otuz yedi litre bölü saniyelik su kullanımı varken bu miktarda yeraltı suyu kaynaklarından çekilirken kapasite artışı sonrasında bu oran ne olmuştur ve bunun günlük, haftalık, aylık, yıl kullanım miktarı ne kadar oluyor ve bu, bunun oradaki su döngüsüne etkisi ne olmuştur burada kullanılan yeraltı suyunun?
E, altın madenciliğinde refrakter cevherler, bir başka deyişle sülfürlü cevherler en riskli ve tehlikeli cevher sınıfına giriyor. Bunlar kullanıldıktan sonra pastaları asit maden drenaj kaynağı haline gelmekte ve Fırat gibi stratejik ve çok önemli bir su havzasının hemen dibinde bu riskli cevher e, üretimini doğru buluyor musunuz firma olarak?
Bunlar buluyorlar.
E, yine yem, tohum desteği gibi bir takım destekler verme adına oradaki vatandaşlara ya da çalışanlara yüz otuz bin lira civarında bir şikayetçi olmamaları koşuluyla bir destekleme primi verildiğine dair söylemler var ve belgeler var. Bununla, buna ilişkin ne söyleyeceksiniz? Böyle bir şey var mı? Yani şikayetçi olmayın ama yüz otuz bin lira yem ve tohum desteği olarak verelim gibi o günün parasıyla. Yine kırk altı nolu görselde şeyi, e, liç yığınının kesitine baktığımız zaman e, işte doksan metre falan diyorsunuz. Altında kireç taşı görünüyor. E, bu kadar uzun süredir bir liç yığını yapılırken o kireç taşın akiferdir, geçirimliliği olan bir zemindir. Geçirimsizliği nasıl sağlıyorsunuz? O kırk altı nolu görselde bir kesit gördük. Geçirimsizliği nasıl sağlıyorsunuz orada? Yani sorular çok fazla ama yani bunların yanıtlanması yazılı olarak da yanıtlayabilirsiniz tabii. Evet. Burada da evet olabildiği kadar ne bileyim yani şey uzun bir şey olmasın.
Müzeyyen Başkanım, istediğin gibi soru sorabilirsiniz yani. Yani hiç sıkıntı yok.
Evet, altın madenciliğinde madenin liç sahasının topografik olarak e, uygun olmayan bir coğrafyaya döküldüğü görülüyor. Çünkü bir tarafında e, manganez ocağı var, derin, derinliği beş yüz metreyi bulan, diğer tarafında da Sabırlı Deresi, adeta bir sırtın üzerine yapılmış bu liç yığını ve dolayısıyla iki yüz yetmiş metrede, yani kapasitesinin üzerinde de bir e, yığın liçi oluştuğu e, gözleniyor. on beş yirmi kat yüksekliğinde olması gereken liç yığının otuz üç kata kadar yükseltildiği görülüyor. Yani hem coğrafik olarak e, uygun olmayan bir topografyada hem de yeterli yatım, eğim ve yatımın verilmediği e, ya da e, burada siz nasıl açıklıyorsunuz bilmiyorum. Burada acaba su yoğunluğu mu fazla, oraya verilen asit yoğunluğu ya, ya da e, sülfürik asit ya da e, siyanürün yoğunluğu, sulu yoğunluğu fazla da mı e, hareket etti? Buna dair gözlemleriniz ya da çalışmalarınız ne yönde oldu? E, bunu da sormak isterim.
Yine liç sahasında çalışan işçilerin daha önce defalarca kendi aralarında ve madenin yöneticileriyle yaptıkları sohbetlerde çatlaklara ve tehlikelere dikkat çekmelerine rağmen bir önlem alınma yoluna gitmemesi şirketin e, e, yani bir sorun olarak görünüyor.
Misafirler var başkanım. Misafir var.
Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Liç sahasında faz beş, faz altının çalışmaları geciktiği için faz dördün üzerine kapasitesinin üzerinde yükleme yapıldı ve bu nedenle çökmenin yaşandığı bilirkişi raporlarında yer almaktadır. Üstelik bir de doğusunda ve batısında derin uçurumlar bulunan bu liç yığının bitişiğinde dinamitlerin patlatılmasının risk oluşturulabileceği düşünülmedi mi?
Başkanım. Geliyor geliyor.
Son dakikaya kadar dinamit patlatıldığına ilişkin bilgiler aktarıldı. Yine maden ilk açılırken bölgede yaşayan köylülere, vatandaşlara sadece yığın liçinin kullanılacağı ve tank liçinin uygulanmayacağı şeklinde açıklamalar yapıldığı doğru mudur? Bu tür açıklamalar yapıldı. E, tabii bu kadar büyük bir çevre, çevre felaketi oluştu e, ve burayı yeniden çalıştırmayı bu kadar risk varken düşünüyor musunuz?
Doktora tezi bu ya.
Artık sadece tank liçi yapacağınızı ilan etmeniz bölgede atık maden barajının dolduğu da göz önünde bulundurulduğunda yeni atık barajları, hemen son cümlemle bağlıyorum. Ee, yeni atık barajları inşa edeceğiniz anlamına mı gelmektedir? Ee, şimdilik sorularım bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.